Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Öğrencilerin uzaktan eğitimden yararlanılmasının en büyük sebebi ihtiyaç duyulan cihazların olmayışıdır. Bakalım. Yaşanılan pandemi sürecinde uzaktan eğitim seçeneği tüm dünyada tartışılıyor. Geçtiğimiz günlerde yayınlanan UNICEF raporuna göre dünya çapında en az 460 milyon öğrenci gerekli cihaz veya altyapıya erişimden yoksun olduğu için eğitim programlarına ulaşamıyor. Evet, cihaz eksikliğinden kaynaklı uzaktan eğitime erişim problemleri yaşanıyor ifadesi doğru olduğu için A'ya ulaşabiliriz. C'ye bakalım. Pandemi sürecinde uzaktan da olsa eğitim alabilenlerin çoğu ilkokul öğrencisidir. Evet arkadaşlar, ulaşabilenler yeşil ile, ulaşamayanlar da gri ile gösterilmiş gördüğümüz gibi. İlkokul öğrencileri 521 ulaşan sayısı, dolayısıyla en çok ilkokul öğrencisi ulaşmış görünüyor diğerlerine baktığımız zaman. Bu yüzden C'ye de ulaştık. D'ye bakalım. Pandemi sürecinde eğitimin tüm kademelerinde uzaktan eğitimden yoksun olanlar olmuştur. Evet, yoksun olanlara bakalım. Lisede 48, ortaokulda 78, ilkokulda 217 ve okul öncesinde 120 öğrenci ulaşamamış görünüyor. Dolayısıyla her kademede ulaşamayan sayısı gösterilmiş. D'ye de ulaştık. B'ye bakalım. Pandemi sürecinden en az etkilenen eğitim kademesi okul öncesi olmuştur. Baktığımız zaman arkadaşlar ulaşan sayısına en az etkilenenler okul öncesi 55 öğrenci, ulaşamayan ise 120 öğrenci ama şöyle bir baktığımız zaman ilkokul daha fazla ulaştığı için en az etkilenen ilkokul olabilir. Bu sebepten dolayı B'ye ulaşamayız. Cevabımız B şıkkı olur. Bu görselden hareketle Nedim Gürsel'le ilgili olarak 1. Eğitim hayatı, 2. Aile hayatı, 3. Kişisel özellikleri, 4. Sanat hayatı konularından hangileriyle ilgili ayrıntılara ulaşılabilir? 1'e bakalım, eğitim hayatı. Arkadaşlar gördüğümüz gibi Cevizli İlkokulu, Namık Kemal Lisesi, daha sonra lise 2. sınıftayken arkadaşlar Güzel Sanatlar Lisesi'ne devam etmek için Rahmi Eyüboğlu'nun öğrencisi oldu. Daha sonra Güzel Sanatlar Akademisi'nden birincilikle mezun oldu gibi eğitim hayatıyla ilgili bilgiler verilmiştir. Bu yüzden birinci bilgimize ulaşabiliriz. Dörde bakalım, sanat hayatı.
Evet. Bir takım atölyelerde çalıştı. Zonguldak'ta resim öğretmenliği yaptı. İlk ikinci kişisel sergisini açtı. 24. Devlet Resim ve Heykel Sergisi'nde birincilik ödülünü aldı. Milliyet Sanat Dergisi tarafından yılın resim sanatçısı seçildi. Cumhuriyet'in 50. yılı resim heykel yarışmasında Atatürk ve Cumhuriyet ödülünü kazandı ve burada da birçok eserlerinden bahsetmiş. Yine aynı şekilde dördüncü bilgimize de ulaşabiliriz. Sanat hayatından ayrıntılara yer verilmiştir. Ancak aile hayatı ve kişisel özelliklerine yer vermediği için cevabımız 1 ve 4 olacaktır. Hubble Uzay Teleskobu tarafından yakalanan ve NASA tarafından paylaşılan Uranüs'ün yeni görüntüsü gezegenin dönme hareketini benzersiz bir biçimde ortaya koydu. Habere göre NASA tarafından paylaşılan fotoğrafta Uranüs'teki fırtınalar görülüyor. Bu fırtına bu dev buzul gezegeni üzerinde mevsimsel değişikliklere bağlı olarak gözlenen atmosferik akışlara yanıt olarak oluşuyor. Aşağıdakilerin hangisi bu haber metnine getirilebilecek en uygun başlıktır? A. Fırtınalı günler, B. Yeni Uranüs, C. Hubble ve fotoğrafları, D. NASA'nın yeni yüzü. Evet arkadaşlar, haber yazısındaki haber metninin başlığı oldukça önemlidir. Çünkü konusuna ait haber metninin ayrıntılarına dair en önemli bilgiyi başlıktan alacağız. Dolayısıyla okuyucunun da dikkatini çekmesi gerekmektedir. Burada Uranüs'ün yeni görüntüsünden sonra yaşanan durumları belirtmiş. Uranüs'teki fırtınalardan ve bu fırtınanın ayrıntılarına değinilmiş. Bu yüzden yeni Uranüs şıkkı en uygun başlık olacaktır. Çünkü yeni Uranüs'ten sonra gelişen durumlardan bahsediyor. Bu yüzden cevabımızın B şıkkı olması gerekmektedir. Evde kal döneminde mobil cihazlardan verilen sipariş sayısında artış oldu. 2019'a göre %122 artarak 2,2 milyona ulaşan mobil sipariş sayısı ilk defa masaüstü siparişleri geride bıraktı. Mobil cihazlardan e-ticaret sitelerine gelen trafik masaüstünü neredeyse 3'e katladı. Sayfa görüntülenmelerinin satışa dönüşme oranı incelendiğinde ise masaüstü liderliğini koruyor. E-ticaret sitelerine masaüstü cihazlardan erişen kullanıcılar her 164 görüntülemede bir, mobilde ise 384 görüntülenmede bir sipariş verdi. Bu metin anlatımı ile ilgili olarak 1. Sayısal verilerden yararlanılmış ve karşılaştırma yapılmıştır. 2. Hem öznel hem nesnel ifadelere yer verilmiştir. 3. Tartışmacı bir anlatım benimsenmiştir. 4. Neden sonuç cümlelerine yer verilmiştir. Yargılarından hangileri söylenemez? Evet, sayısal verilerden yararlanılmıştır arkadaşlar. Gördüğümüz gibi sayısal verilerimiz mevcut.
Ancak sadece nesnel ifadelere yer verilmiş. Çünkü bilgisel bir metin. O yüzden öznel ifadelere yer verilmemiştir. 2'ye ulaşamayız. Tartışmacı bir anlatım yine kişisel görüşlerin bulunduğu ve kişisel görüşlerini başkalarına kanıtlamak ve doğrulatmak üzere yazıldığı için kesinlikle tartışmacı anlatım yoktur. Aynı şekilde neden sonuç cümlelerinde yer verilmediği için yalnızca 1'e ulaşabiliriz. Bu durumda 2, 3 ve 4 söylenemez. Cevabımız D şıkkı olur. Sesli kitaplar günlük yaşamımıza çok iyi uyum sağlıyor ve dijitalleşmenin artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldiği bugünlerde sesli kitapların çok kısa bir süre içinde çok daha fazla yaygınlaşacağını düşünüyorum. Bununla birlikte insanlar kitap dinlerken ev işleri, spor ya da işe gidip gelmek gibi günlük aktivitelerini gerçekleştirebiliyorlar. Sesli kitapları deneyimleyen kitapseverler günümüz hayat şartlarının getirdiği yoğunluğun içinde bile kitap okumaya tahmin ettiklerinden daha fazla zaman ayırabildiklerini görüyorlar. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olarak verilmiş olabilir? A. Sesli kitap deneyiminiz hakkında insanlara neler söyleyebilirsiniz? B. Dijitalleşmenin hayatımızdaki yerini değiştirecek aktiviteler nelerdir? C. Sesli kitaplar sizce ne kadar zaman içerisinde hayatımızda daha fazla yer kazanacaktır? D. Sesli kitap seslendirirken bu etkinliğin bu kadar yaygın olduğunu biliyor muydunuz? Evet. Sesli kitap deneyimini daha öncesinde yaşamadığı için A'ya ulaşamayız öncelikle. Baktığımız zaman bugünlerde sesli kitapların çok kısa bir süre içinde çok daha fazla yaygınlaşacağını düşünüyorum. Günümüz hayat şartlarının getirdiği yoğunluğun içinde bile kitapseverler kitap okumaya tahmin ettiklerinden daha fazla zaman ayırabildiklerini görüyorlar şeklindeki bir ifade bize D şıkkını anlatıyor. Çünkü sesli kitap seslendirirken bu etkinliğin bu kadar yaygın olduğunu biliyor muydunuz sorusuna cevap olabilir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda bir sorun hakkında toplumsal duyarlılık oluşturmak için yapılması gerekenler sıralanmıştır. Bu konunun normalleşmesine yol açacak çalışıyorlar çünkü, çalışıyorlar ama türü tüm söylemlerden kaçınmalıyız. Çocuklara yardım zihniyetinden uzaklaşıp çocuklarla birlikte yaklaşımına geçilmeli ve planlanan tüm faaliyetlerin merkezine çocuklar yer almalı. Çocuklar ve aileleri başta olmak üzere işverenler, ilgili kamu birimleri, sivil toplum örgütleri gibi tüm taraflar çözüm sürecine dahil olmalı. Okul öncesi için oyun alanları, kreş ve gündüz bakım evleri, okula hazırlık odaklı uygulamalar yaygınlaştırılmalı ve sayıca artırılmalı. Bu çözüm yolları aşağıdaki konu başlıklarından hangisine ilgili bir soruna yönelik olabilir? A. Kadın erkek eşitsizliği, B. İşsizlik, C. Çocuk işçiliği, D. Aile içi şiddet. Evet, çocukların çalışması, çalışıyorlar, çalışıyorlar ama gibi söylemlerden kaçınmalıyız. Çocuklara yardım zihniyetinden uzaklaşarak bu yaklaşımla planlanan tüm faaliyetlerin merkezinde çocukların yer alması gerektiğinden, özellikle sivil toplum örgütlerinin Çocuklara ve çocuklarla ilgili olarak işverenlerle ilgili kamu birimleri yine bu çözüm sürecinde dahil olmalıdır şeklinde. Çocukların çalıştırılmaması için okul öncesi oyun alanları, kreş ve gündüz bakım evleri gibi uygulamalar yaygınlaştırılmalı demiş. Dolayısıyla tamamen çocuk odaklı çözümler üretildiği için cevabımız tabii ki çocuk işçiliği olmalıdır. 1. Geçmişi M.Ö. 3. yüzyıl Mısır'ına kadar takip edilen çiçek hastalığına yakalanan hastaların neredeyse yarısını hayatını kaybediyordu. 2. 1967'de çiçek hastalığına karşı dünya çapında bir aşı kampanyası başlatıldı. Çiçek hastalığının ortadan kaldırılması 1980'de tescillendi. 1796'da İngiliz doktor Edward Jenner sığırlarda görülen çiçek hastalığına maruz kalan hastalarının çiçek hastalığına karşı bağışıklık geliştirdiğini fark etti ve çalışmaların gidişatını değiştirdi. 4. Doktor Bahçıvan 9 yaşındaki oğluna sığır çiçek hastalığını bilerek bulaştırdı. Ancak hastalanan çocuk 10. günde iyileşti ve çocuğu sonradan bulaştırılan çiçek hastalığı onu hasta etmedi. Bu metin anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde birleştirildiğinde baştan 3. cümle aşağıdakilerin hangisi olur? Öncelikle birinci cümleyle başlayalım. Geçmişi M.Ö. 3. yüzyıl Mısır'ına kadar takip edilen çiçek hastalığına yakalanan hastaların neredeyse yarısı hayatını kaybediyordu. 1796'da İngiliz doktor Edward Jenner sığırlarda görülen çiçek hastalığına maruz kalan hastalarının çiçek hastalığına karşı bağışıklık geliştirdiğini fark etti ve çalışmaların gidişatını değiştirdi. Yani üçüncü cümleyle devam ediyoruz. Doktor Bahçıvan'ın 9 yaşındaki oğluna sığır çiçek hastalığını bilerek bulaştırdı. Ancak hastalanan çocuk 10. günde iyileşti ve çocuğa sonradan bulaştırılan çiçek hastalığı onu hasta etmedi. 4. Ve son olarak 1967'de çiçek hastalığına karşı dünya çapında bir aşı kampanyası başlatıldı. Çiçek hastalığının ortadan kaldırılması 1980'de tescillendi şeklinde devam etmelidir. Dolayısıyla baştan 3. cümlemiz 4. cümle olacağı için cevabımız B şıkkı olur. Bu verilerden yola çıkılarak Türkiye ile ilgili aşağıdakilerin hangisi kesin olarak söylenir? A. En çok sipariş verenler 30 yaş üstü erkeklerdir. Baktığımız zaman tüm yıl boyunca en çok sipariş verenler 1994 doğumlular oldu demiş. 2019-2020 yılları arasından bahsediyoruz. Dolayısıyla daha çok 2020'den 94'ü çıkardığımız zaman 26 bulacağız ve 26 doğumlular olacaktır. Üstelik siparişlerin %40'ı kadınlar, %60'ı erkekler tarafından verildi. Ancak hangi yaş sınırları olduğunu bilmediğimiz için kesinlikle yine erkekler diyemeyiz. Çünkü 26 yaş olacaktır. A'yı eledik.
C'ye bakalım. Türkler yemek siparişinde önceliği geçen yılda lahmacuna vermiştir. Baktığımız zaman dünyada Hint mutfağı, pizza, Asya yemekleri gibi lezzetler giderek ön plana çıkarken Türkiye'de bu yılın favorisi yine Türk mutfağı oldu. İkinciliği köfteli sandviç ve pizza paylaştı demiş. En çok yenen lezzetler sırasıyla lahmacun, köfteli sandviç, Adana kebap, pizza, mercimek çorbası, et döner, tavuk döner, çiğ köfte, sandviç ve pide olarak belirlendi. Evet, Türklerin yemek siparişinde önceliği geçen yılda lahmacuna verdiğini söyleyemiyoruz. Sadece bu yılın favorisi yine Türk mutfağı oldu demiş. Ancak böyle bir duruma rastlamıyoruz. C'yi de eledik. D. Türk mutfağı dünyada tercih edilen bir mutfak değildir. Kesinlikle böyle bir bilgiye rastlamıyoruz. B. Geçen yıla göre satışlarını en çok artıran il Adıyaman'dır. Baktığımız zaman tüm şehirler içerisinde sipariş cirosunu en çok artıran il 4 kat artışla Adıyaman oldu. Evet, böyle bir bilgiye ulaşıyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olur. Bu metindeki cümlelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? A. Birinci cümle amaç sonuç cümlesidir. Bakalım. İnterneti çocuklar için güvenli ve verimli hale getirmek için tasarladığımız çocuğa özel dijital bir platform hazırladık. Evet, amaç sonuç biliyoruz ki mak için gibi eklerimizle, ifadelerimizle yapıyorduk. Çocuklar için güvenli ve verimli hale getirmek için tasarladığımız çocuğa özel dijital bir platform hazırladık. Evet, hangi amaçla tasarlamışlar? Çocuklar için güvenli ve verimli hale getirmek için. Evet, buradaki mek için kalıbından da anlayacağımız üzere A doğrudur. B ikinci cümle öneri cümlesidir. Ücretsiz üye olan herkes çocuklar için özel seçilmiş TV içeriklerini izleyebiliyor. Hayır, burada bir öneri anlamı yoktur. C. Üçüncü cümlede örneklendirme yapılmıştır. Kitap kısmında fiziksel kitaplarımızın dijital halleri var. Burada da yine örneklendirme yoktur. D. Dördüncü cümle beğeni bildirmektedir. Kitaplar sesli dinlenebiliyor, dijitalden okunabiliyor ya da çizgi film gibi izlenebiliyor. D'ye ulaşamadık. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olmalıdır. Türkiye'de birinci sınıfa başlayan bir çocuğun kelime hazinesi ortalama 3000 kelimeden oluşuyor. Bu Avrupa verilerine bakıldığında iyi bir rakam aslında. Bence Türklerin o iflah olmaz pratik zekalarını da açıklıyor bu veri. Bu metinde aşağıda tanımı verilen sözcüklerden hangisi yer almaz? A. Sorunlara kolay ve hızlı çözüm bulan, yani arkadaşlar pratik.
Sözcüğünün tanımıdır. A'ya ulaştık. B. Gözlem ve deneye dayalı araştırmanın sonuçları yani veri. B'ye de ulaştık. C. Öğrencilerin yıllık öğrenime göre ayrıldıkları bölümlerden her biri yani sınıf sözcüğüyle eşleşti. D. Öğrenim görmek amacıyla ders alan kimse okul çocuğu, talebe yani öğrenci olmalıydı. Ancak öğrenci metnimizde bulunmadığı için cevabımız B şıkkı olur. Gönüllü olarak birçok fotoğrafçılık projesinde çalıştım. Fotoğraf derneğinde görevler aldım. Kısacası fotoğrafçılığın mesleğim olmasını çok istedim ve bunun için çok çabaladım. Eylem seven bu evrenin bana istediğimi vereceğini biliyorum. O yüzden hep çabaladım, çabalıyorum. Bu metindeki altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisidir? A. Evren sevgiyle büyür ve ancak sevenler bu hayatta istediğini elde eder. B. Hayat ancak isteği uğruna harekete geçenlere, mücadele edenlere karşılık verir. C. Eyleme geçmeden önce insanın ne istediğinden emin olması gerekir. D. Sabretmek ve beklemek evrenin bizden istedikleri arasında değildir. Eylem seven yani istediği iş için harekete geçen anlamında. Bu evrenin bana istediğimi vereceğini biliyorum. Evet. İstediğimizi alabilmemiz için eylemde bulunmamız yani harekete geçmemiz, çabalamamız gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla cevabımızın hayat ancak isteği uğruna harekete geçenlere, mücadele edenlere karşılık verir olmalıdır. Cevabımız B şıkkı olur. Bu otobüste temassız kredi kartı ve banka kartı geçerlidir. Bu bilgi afişinde görülen yazım yanlışının sebebi aşağıdakilerin hangisidir? A. Yazımı karıştırılan bir sözcüğün yanlış yazılması. B. Birleşik yazılması gereken bir sözcüğün ayrı yazılması. C. B sözcüğün ünsüz uyumuna uymayan bir ek alması. D. Kısaltmanın yanlış yazılması. Evet, temassız sözcüğü arkadaşlar yanlış yazılmış. Temassız şeklinde olacaktı. Dolayısıyla yanlış yazıldığı için yazımı karıştıran bir sözcüğün yanlış yazılması olacaktır. Cevabımız A şıkkı olur. Teknolojiyi sadece tüketim odaklı değil, üretime de destek verecek şekilde sınırlı, süreli kullandırma ne demek olduğunu her ebeveynin öğrenmesi şart. Sınır nedir? Süre nedir? Çocukluk nasıl internet karşısında tüketen değil, aynı zamanda üreten olabilir? Soruların yanıtlarını bilen anne baba çocuğuna dijital fayda sağlayabilir. Bu metinde noktalama işaretleri 1. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. 2. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. İşlevlerinden hangilerini karşılayacak şekilde kullanılmıştır? Arkadaşlar sadece tüketim odaklı değil üretime destek verecek şekilde sınırlı.
Virgül, süreli kullandırmanın ne demek olduğunu her ebeveyn öğrenmesi şart. Evet, burada eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül kullanılacaktı ve o şekilde de kullanılmış. Bir alabiliriz. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Ancak buradaki tırnak başkasının bir sözünü aktarmak için kullanılmamış. Dolayısıyla 2'ye ulaşamadık. 3. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Hayır, buradaki özneyi belirtmek için kullanılan bir virgül olmadığı için 3'e de ulaşamayız. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olacaktır. Bu cümlenin ögeleri sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? 10 Aralık bundan 71 yıl önce 1948'de Birleşmiş Milletler tarafından İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yayımlanmasından bu yana Dünya İnsan Hakları Günü olarak hatırlanıyor. Evet, öncelikle yüklemimizi bulalım. Hatırlanıyor yüklem. Hatırlanan ne? 10 Aralık öznemiz. Ne zaman? Bundan 71 yıl önce 1948'de Birleşmiş Milletler tarafından İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin yayınlanmasından bu yana. Tamam arkadaşlar, zarf tamlayıcısı ne zaman sorusuna cevap verdiği için. Nasıl hatırlanıyor? Dünya İnsan Hakları Günü olarak. Yine nasıl sorusuna da zarf tamlayıcısı diyelim. Dolayısıyla cümlemiz özne, zarf tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde oluşmuştur. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Hem isim fiil hem sıfat fiil kullanılmıştır. İsim fiiller sıfat fiillerden azdır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu özellikleri taşımaktadır? A. Ada büyütülürken başka yerlerden getirilen yapı malzemeleri okyanus ya da gölde oluşturulacak ada zeminin yapımında kullanılıyor. Evet, getirilen ve oluşturulacak sözcükleri aldıkları eklerle sıfat fiil olmuştur. Ancak isim fiil olmadığı için A'yı eledik. B. Okyanus adalarının çevresinde bazen mercan kayalıkları oluşabiliyor ve bu kayalıklar zaman içinde büyürken ortada kalan volkanik ada gitgide küçülüyor. Evet, kalan sözcüğü yine sıfat fiildir. Ancak isim fiil olmadığı için B'yi eledik. C. Bilim insanlarının araştırmalarına göre bundan milyonlarca yıl önce dünya üzerinde Pangea adı verilen tek bir kıta bulunuyordu. Araştırma isim fiildir arkadaşlar. M isim fiil eki aldığı için.
Verilen sözcüğü ise sıfat fiildir. Ancak sıfat fiilin isim fiillerden fazla olması gerekiyordu. Ancak sayıları eşit, bu yüzden C'ye de ulaşamadık. D. Doğal yollarla oluşan adaların yanı sıra yapay adaların da bulunduğunu söyleyen profesör, bu adaların oluşturulmasında iki farklı yöntem uygulandığını belirtti. Evet, oluşan, bulunduğunu söyleyen ve uygulandığını sözcüklerinde sıfat fiil bulunmaktadır. Oluşturulmasında sözcüğünde de ma isim fiil eki aldığı için isim fiil bulunmaktadır. Her iki fiilimsiye de ulaşıyoruz ve 4 tane sıfat fiil, bir tane isim fiil olduğu için sıfat fiiller isim fiillerden fazladır. Dolayısıyla tüm özelliklere sahip olduğu için doğru şıkkımız D olur. Kurumsal hayatta çok mutlu çalıştığım zamanlar da oldu ama bitmeyen mesailer, kariyer savaşları, satış hedefleri bana göre değiller. Bunlarla boğuşmak için hayat çok kısa. Ben de hobimi işime dönüştürdüm ve kurumsal hayatta yollarımızı medenice ayırdım. Bu metinde görülen anlatım bozukluğu aşağıdaki kurallardan hangisine uymamasından kaynaklanmıştır? A. Bitki, hayvan, cansız varlık ve organizmleri çoğul durumda özne ise yüklem tekil olur. B. İki cümle içinde kullanılan ögenin her iki cümle içinde uygun olması gerekir. C. Sayılı cümlelerde aynı özne olan yüklemlerin her ikisi etken veya her ikisi edilgen olmalıdır. D. İsim ve sıfat tamlamaları ortak bir sözcüğe bağlanmalıdır. Arkadaşlar, metnimizde gördüğümüz anlatım bozukluğu şu şekilde. Gördüğümüz gibi bitmeyen mesailer, kariyer savaşları, satış hedefleri bana göre değiller. Evet, buradaki öznemiz her biri çokluk eki almış. Ancak cansız varlık oldukları için her ne kadar çokluk eki alsa da yüklemimiz tekil olmak zorundadır. Ancak burada değiller şeklinde çokluk eki aldığı için bir anlatım bozukluğu oluşmuştur. Bitmeyen mesailer, kariyer savaşları, satış hedefleri bana göre değil şeklinde düzeltmemiz gerekir. Çokluk eki almaması gerekir. Bu yüzden özne her ne kadar cansız varlıkta yüklemle bağlantı kurması için özne çoğul olsa da yüklemin tekil olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Edebiyatımızın çok okunan romanları arasında 9. AC Kurşun'un müstesna bir yeri vardır. Bu romanın kahramanının adını bilmeyiz ancak kederini, mutluluğunu, heyecanını en ince ayrıntılarına kadar biliriz. Romanı bitirdiğimizde o bizim için bir dost, samimi bir arkadaş seviyesine yükselir.
Özeti bu şekilde olan bir roman aşağıda açıklanan türlerden hangisini örneklendirir? A. Tarihi roman, konusunun tarihten alan veya olayın tarihte yaşanmış gibi anlatıldığı romanlardır. B. Bilim kurgu romanı, teknoloji ve bilimin imkanlarından faydalanarak olayı sürdüren bilim ve teknoloji işleyen romanlardır. C. Romantik roman, bu roman türünde kişilerin duyguları, arzuları ve düşünceleri içten gelen doğal ve gerçek olgular gibi görünür. D. Tahlil romanı, kişilerin ruh hallerini veya ruhsal çözümlemelerini konu alan romanlardır. Evet. 9. AC koğuşunda arkadaşlar romanın kahramanın adını bilmememize rağmen bu romanın kahramanının kederini, mutluluğunu, heyecanını en ince ayrıntısına kadar biliriz. Yani kişilerin ruh hallerini veya ruhsal çözümlemelerini konu alır şeklinde olacağı için bu romanın türü tahlil romanı olmalıdır. Cevabımız D şıkkı olur. 1471-1528 yılları arasında yaşamış olan Alman ressam Albrecht Dürer aynı zamanda bir matematikçiymiş. Dürer oran orantı, perspektif, ışık ve gölge kurallarına uygun resimler yaparak klasikçilik adı verilen sanat akımının öncülerinden olmuş. Sanatçı resimlerindeki figürlerinde anatomik ayrıntılara da önem vermiş. Bu metinden aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? A. Tarih boyunca ressamların en başarılıları matematikçiler arasından çıkmıştır. Evet, başarılı olan bir sanatçı olan Dürer aynı zamanda bir matematikçiymiş. Ancak tarih boyunca ressamların en başarılı matematikçi olduğunu söyleyemeyiz. A'ya ulaşamadık. B. Bir insan aklını kullanır ve planlı olursa bilgili olduğu iki farklı alanda da başarılı olabilir. Aklını kullanmak ve planlı olmak şeklinde bir bilgiye sahip olmadığımız için metinde yine B'ye ulaşamıyoruz. D. 16. yüzyıl resim sanatında yeni akımların doğmaya başladığı bir yüzyıl olmuştur. 1471-1528 yani 15. ve 16. yüzyıllar arasından bahsediyoruz. Ancak yeni akımların doğmaya başladığını söyleyemeyiz. Sadece belli bir kurala ait olan ve klasikçilik adı verilen sanat akımından yararlandığını ve sanat akımının öncüleri olduğundan bahsediyor Dürer'in. Yeni akımların doğmaya başladığına ulaşamayız. C. Farklı alanlarda sahip olunan bilgi ve yetenekler birleştirildiğinde yeni fikirlere öncülük edebilir. Evet, Dürer hem bir matematikçi hem de bir ressam ve matematikle resmi bir arada kullanabilir. Oran orantı, perspektif, ışık ve gölge şeklinde hem matematiğin hem de resmin kavramlarını tek bir potada eritebilmiş. Dolayısıyla C'ye bu konuda ulaşabiliriz.
Sanki hiçbir şey uyaramaz içimizdeki sessizliği. Ne söz, ne kelime, ne hiçbir şey. Gözleri getirin gözleri. Başka değil, anlaşıyoruz böylece. Yaprağın daha bir yaprağa değdiği. O kadar yakın, o kadar uysal. Elleri getirin elleri. Diyorum bir şeye karşı koymaktır günümüzde aşk. Birleşip salıverelim iki tek gölgeyi. Bu şiir için aşağıdakilerin hangisi söylenebilir? A. Bir varlığın özellikleri verilmiştir. B. Karşıtlık sanatına yer verilmiştir. C. Benzetme yapılmıştır. D. Öğretici bir üslup kullanılmıştır. Evet, yakınlık, uysallık veya bir şeye karşı koymak olduğunu söylemiş. Dolayısıyla arkadaşlar bir varlığın özellikleri belirtilmiştir. Ancak tezat sanatına, benzetme sanatına yer verilmemiş ve öğretici bir üslup kullanılmamıştır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Aslan yazı yazmayı yeni öğrenmiştir. Bazı harflerin yazımını birbirine karıştırmaktadır. Bu harfler şu şekildedir. Evet, bize karıştırdığı harfleri göstermiş. Yani A okuması gerekirken E okuyor, B okuması gerekirken P okuyor gibi durumlar söz konusu. Ve Aslan henüz büyük harfle yazmayı öğrenmemiştir ve yalnızca nokta işaretini kullanabilmektedir. Bu halde A'ya baktığımız zaman A'da virgül görmekteyiz. Yine aynı şekilde C'de virgül görmekteyiz. Bu yüzden A ve C'yi eleyebiliriz. Evet. Ben okumayı yeni öğreniyorum cümlesine bakmamız gerekiyor. B'yi yanlış okuması lazım. B'yi P şeklinde okuması gerekir. Ancak B'de yine B şeklinde okuduğu için yanlış kullanılmış. Bu yüzden B'yi de eledik. Evet, B'yi P şeklinde okuması gerekiyordu. E'yi A şeklinde okuması gerekiyordu. O şekilde yapmış. N'yi M şeklinde okuması gerekiyordu. Doğru. Evet, okumayı sözcüğüne bakalım. O'yu Ö şeklinde okuması gerekiyor. Yine doğru. K karıştırdığı harflerden biri değil. Bu yüzden doğru. Okumayı sözcüğündeki U harfini Ü şeklinde okuması gerekiyordu. Bu yüzden yine doğru. M'yi N şeklinde yazması gerekiyordu. Doğru. A'yı E şeklinde okuması gerekiyordu. Yine doğru. Evet, bu şekilde örüntümüzü tamamladığımız zaman cevabımızın D şıkkı olması gerekmektedir.